Kıbrıs sorunu zaten evladiyelik sorunlarımızı sayıyorum. UBP-HP hükümeti başımızda ayrı sorunu da. İki, susuzluk. Çok güzel. Üç, ama bir gerçek var ki şu an susuzuz. Bizim yapmamız gereken şey tabii ki su kaynaklarımızı ıslah etmeye devam etmek. Yani su geldi diye onları kurumaya terk edelim ya da bakımını onarımını yapmayalım. Böyle bir konu bir yere bağımlı olmakla geçer aslında. Bir yere bağımlı olmak zorunda değilsiniz ya. Kendi kendinize yetmek istiyorsanız kendi kendi suyunuzu da idame ettireceksiniz. Kendi kendi elektriğinizi idame ettireceksiniz. Kendi ekonominizi idame ettireceksiniz. Bir yandan içi boş laflarla sürekli öyle edeceğiz, böyle edeceğiz, geleceğe yürüyoruz, özne olacağız, aktör olacağız. Ya önce bir su bul, yüzünü yıka, bir ferahla da sonra bakarak onlara da diye demek geliyor içimden. Gerçekten geldiğimiz nokta maalesef bu üzücü.